Herkese merhabalar. Bugün G T A San Andreas'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son buraya geldik. Kayıt ettik. Bir şeyler yaptık. Neyse geldik. Sezar buraya gelmişti. Karavanla maravanla bir şeyler konuşmuştuk. Sürgündeki kral.
Hey, Carl.
How you doing, sis?
Merhaba kardeşim.
This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna find me some fucking dope dealers.
Tamam anladık lan. Ne artistleniyorsun? Ne sesini yükseltiyorsun lan bize?
Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shredded.
He.
And I ain't losing you over no macho bullshit.
C J haklı abi. Biraz akıllı davranman lazım Sezar.
Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time.
Caesar. Ne Sezar?
You already know who the fucking bad guys are, man.
<laughs>
Push it.
İyice kafayı yedim ben ya.
No, no, not Smoke.
Vallahi kafayı yedim. Vallahi tek başıma yaşamakta kafayı yedim.
He might mess with Crash, but he don't mess with no Yay.
Come on, C J. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you.
Kafayı yedim abi. Özür diliyorum. Kafayı yedim o yüzden.
Word on the street is twice a week.
Pek normal davranamıyorum ben ya.
Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white.
Ee, ne yapacağız?
Shit.
Şimdi biz ne yapalım?
I gotta keep my eye on the highway to San Fierro.
Ya bir de <laughs>
Maybe I'll see something. Just, just lay low and I'll be back.
abi bir de araba takip edeceğiz ya. Bir de araba gözleyeceğiz ya. Yapmadığımız iş kalmadı ya. Yapmadığımız iş kalmadı. Vallahi yapmadığımız iş kalmadı. Evet, telefon geldi. Kim arıyor abi?
Hello?
Where you been, asshole?
Sen kimsin lan?
Call, eh?
Well, I was just about to call you, but...
He, bunu salak kuzeni.
Liar! You've been hanging out with those sticky putas!
No, no. If you just let me...
Silence! Get up here! We've got places to go.
Tamam geliyorum. Geliyorum, bekle.
Look, I'm in the middle of some shit right
Abi direkt yüzümüze kapattı bir de şerefsiz. Neyse abi. Gidelim abi şu salağın yanına. İlk görevimizi bununla yapacağız. Gidelim bakalım başımıza neler gelecek.
Bakışlar, zalim sıcaklar. Eski Luna Park'ın arkasında vurulacaksın bir akşam. Rivayet değil hakikat. Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerinde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından. Savrulur zaman, kaybolur.
Bakalım başımıza neler gelecek. İlk temel. Bunun sadece soygun görevlerinin olduğunu hatırlıyorum.
Carl Johnson.
Başka görev yoktu herhalde.
Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot.
Bir soygunlardan sonra bir görevi daha var. Bundan sonra zaten şehre ineceğiz.
I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh.
Evet, hastayım.
Please forgive me.
Evet.
Come on, baby.
Maalesef ki hastayım. Hala hastayım. Bir geçmiş olsun da demiyorsunuz.
Open up the door.
Yazıklar olsun size de.
Yeah?
Evet.
I don't see nothing.
Yakıştıramıyorum.
Come on, baby. Don't be Mad? Baby, please.
Ya kadın içeride değil ki. Ve içeride bilmiyoruz. Kim bilir nerede abi, şimdi üstümüze atlayabilir ha. Manyak çünkü. Kadın manyak. Kafa, kafayı kırmış benim gibi. <laughs>
Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now where is this stupid bitch?
Here, cabron!
Shit.
Who's the bitch now, eh?
Küfür etmemizi beklemiş ya.
Oh, baby, baby.
Manyak bu kadın. Harbi manyak ya.
I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right. Please forgive me, baby. Just, just don't fucking shoot me, please.
Do you think you're sorry? Huh? How you going to prove you're sorry?
I, I, come on now, baby. Come on. I'm rough, baby.
Keep talking!
Yeah, yeah. And, and I'll take you to rob banks and shit.
Oh?
And, you know, I, I, I'll let you kill anyone you want to kill.
<laughs> Ya bu
Mm-hmm.
I, I'm gonna treat you right, baby.
nasıl bir konuşma? Bundan nasıl sesler ya?
Shit. Just, come on. Just please don't shoot me.
Carl, I... I think I love you.
Ne ara ya? Ne ara? İlk görüşte aşk olmuş.
Uh, shit.
Evet.
That, that's great.
Galiba öyle.
Uh, cool. Uh, yeah, fantastic. Shit, all that. Uh, you wanna go rob some shit, baby?
Hadi gidelim ya abi, soyak. Senin salak görevlerini yapayım. Bundan sonra videomuzu bitirelim.
Hey, what we got left?
Evet.
Are you stupid?
Araba var mı? Var.
Did you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, and the betting shop in Montgomery.
Tamam hadi bin geri zekalı konuşma. Bin artık.
Okay, well this time we gonna do it real chill.
Heh. Hadi gidelim bakalım.
No crazy psycho shit, baby.
Keşke kaydetseydik şurada ya.
Speak for yourself, soft boy.
Vallahi bak görev iptal ölürüz filan.
Today, I feel like killing all the men I meet.
Ta ebesinin nikahından başlarsak
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life.
kafayı yerim.
Now drive fast!
Kafayı yerim bak. Parçalarım, monitörü parçalarım. Burada kasayı filan atarım. Duvarlara vururum kendimi neyse. Bu kadar <laughs> bu kadar <laughs> bu kadar tepki gösterecek ne var değil mi? En fazla on dakikada alır he. Yani işte. Benimki de geri zekalı salaklık olduğu için, saçmalık olduğu için.
Mister Howdy. Love my piggy.
Evet geldi. İlk soygun yerimiz neresiymiş abi? Yerel içki dükkanı. Ne yapacağız? İçki mi çalacağız?
This place will be a walk in the park.
You mean like the last place?
Who are these cowboy assholes?
Aha bunlar kim oğlum?
Hang what?
Ya. Bizden önce davrandı piçler ya.
We got the cash. Let's get out of here.
Those maricon bastards have our money!
Tamam ne dikiliyorsun geri zekalı? Hadi bin arabaya gidelim.
Get in, stupid motherfucker! Carl, you drive, I shoot!
Ya bir de A T V ile gideceğiz ya.
Come on, move your fucking butt!
Oo. Ben de sıkabilirim değil mi? Evet. Gayet iyi abi. Ya bu çok sıkıntı görev ya. Baksanıza. A T V
Faster, you fool!
sus lan. Basıyoruz işte. Gittiği kadarıyla. Dönüşlerde ne bok yiyeceğim ben. Hiç onu demiyorsun ama.
Sık.
Pick my pick! Don't run, I'm sure, idiota.
Mermimiz lazım abi. Bir silahçıya uğrasak iyi olacak. Ananı.
Stop shooting that thing right next to my ear.
Lan oğlum nasıl vuramıyorum adama ya?
The slow and stupid will always die.
Ya diğerini unuttuk bu arada. Diğeri kaçtı ama yine aynı noktadan geliyorlar abi. Şimdi bunu kovalayalım. Çünkü para bundaydı abi.
Stop shooting that thing right next to my ear.
Lan mermimiz bitmiş. Ağzını burnunu kırayım ya. Bu kadın da vuramadı be. Vur artık.
Watch my damn head, bitch.
Ha vurduk.
That, that one deserved it.
Tamam. Parayı da aldık. Sıra bunda. Bas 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 bas. Art ya bas artık C J ya. Hızlan artık ya.
Eat my shit!
Vay vay vay. Sahneye bak. Aa adam öldü. <laughs> Of. <laughs> Biz de uçtuk abi. Adam bu yüzden ölmüş demek ki.
Idiota, Carl, idiota! Back to Fern Ridge, Carl!
Tamam bin artık, sus be. Tamam seni saklanma yerine götüreyim. Sonra bir daha görevini yapalım abi. Büyük ihtimalle başka görev olmayacak.
Fucking psycho.
Bunun görevlerini yapacağız.
You little men are scared of strong women. If we're passionate, we say we're crazy.
Hemen bitiririz ya.
If we're upset, we say we're hysterical.
üç soygun görevini yaptıktan sonra zaten videoyu bitireceğiz.
We sleep with men, we're sluts. If we don't put out, we're frigid bitches.
Who you calling little man? You went berserk back there.
Bak şu an bacağım kaşındı.
That was just a office.
Kaşıyamıyorum.
You put your tiny balls in the...
Sinirleniyorum abi. Sinirleniyorum. Bak bacağımı kaşımam lazım.
Tiny balls.
Bir dakika.
Now just wait a minute.
Bir dakika.
Enough! Just shut up and drive and cut the fucking money.
Nasıl kaşındı? Nasıl kaşındı? Abi bacak kaşınması nedir ya? Abo abo. Tamam. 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 Tamam sakin abi. Suya gideceğiz şimdi ya. Tamam. Tamam. Ananı s- Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Sağına soluna bak. Piç. Evet gidelim. Gidelim abi. Sakin. Sakin. Bağırmayalım.
This is not a shortcut.
Abi bir de kestirme mi arayacağım sana ya? Allah Allah. Geldik işte. Ya <laughs> oradan nasıl dönmüyor ya? Evet geldik.
See you soon, handsome. Next time we play really rough.
Hadi görüşürüz.
Yeah, that's cool.
Yok ben seninle oynamam.
We can also play for some real money. I got some money to, Well, it's a long story, but I need some serious paper fast.
Evet, bence de.
You come and see me again soon. We rob a real...
Paraya ihtiyacımız çok var. Çok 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 var. Gerçi bizde para var. Hile yaptık salak gibi. O parayı da harcamayacağız dedik de neyse abi. Evet, bir daha görev var. Girelim yine. Kur yapmaya ilerleme. Evet, yine ne gelecek başımıza?
Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go.
In here, mi amor.
All right, come on, let's go.
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it.
Bu nasıl bir fantezi ya?
All right, I'm coming.
El bombası sokup. Abo, bu nasıl bir manyak kadın ya? Bu, bu kadından uzak durmalı abi. Bak işte. Evet.
Look, baby, I really need that paper.
İnşallah sesler gelmez.
Oh, my God. What in hell's name is that?
Abo. <laughs>
This, you fucking prick?
Fantezili.
This is a rack. I'm gonna torture your sorry ass.
No, baby, no. Please, no.
You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores.
No, baby, please. I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow. Hey. Ooh. Stop.
<laughs> İnşallah sesler gelmez dedim ama.
Ow. Hey. Oh.
Of, seslere bak.
Yes, faster, harder, deeper. Oh, yes, yes, yes.
Gözlerim yaşar. Tüylerim diken diken oldu abi.
Maybe we can go out and rob now?
Evet, bence de soygun yapalım. Hadi çıkın hadi. Hadi daha fazla dinleyemem iğrenç sesinizi.
How was it?
Evet.
Different.
I knew you would like it.
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
Ya nasıl <laughs> nasıl değişikti adam sana eziyet et. Adam da değil, kadın.
I'm starting to get really bored of you.
I just need the money.
Çok acayip bir sesler duyduk. Çok acayip sesler duyduk abi.
And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
Evet, gidelim sıradaki soygun yerimize gidelim abi.
Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot. I see the way you look at other women. I know your kind, Carl.
<clears throat> İnşallah hepsini tekte geçeriz.
I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first, then I will make you...
What's your problem? Enough! I need some fucking money.
Abi kadın harbi manyak ya.
Carl, you are really boring me now.
Neler diyor ya? Tüm engellere karşı.
You wanna rob a betting shop?
Evet, bir de bahis dükkanı soyacağız şimdi.
Yeah, you know man enough? Here, Carl.
Satchel charges? Where the hell'd you get them?
Back room door, or I blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too! I warned you, you stupid bitch! Stupid fucking bitch!
Lan!
Now I kill you!
Oğlum kadını niye vuruyorsun sen ya?
Eat my shit! Ooh, excited. Stop playing with your balls and hurry up!
Ha, patlayıcı, patlatıcıyı seçecekmişiz abi.
Go! Get in there and open the safe!
Patlatacakmışız. Tamam. Evet, girdik içeri. Ha, bir de kasayı açmak için.
Unfreaking believable.
Tamam.
Move it!
Tamam, kasayı da açtık. O paralar nasıl yanmadı bu arada? Neyse abi, sorgulamayacağım.
Okay, I got it.
About fucking time!
Tamam, topla topla topla.
You're a fucking sloth!
Topla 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 topla. Şimdi bir de polislerden kaçacağız, iyi mi?
Whatever, let's roll.
Silahımız da yok, mermimiz de yok. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Evet.
Get in the fucking car!
Oha oha, dört yıldız bir de ya.
Keep on with this shit, you'll be sorry.
Lan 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 lan, sıkmayın sıkmayın.
Die, idiota pigs!
Ya kadına bak ya. Ya.
I kill all of you police dogs!
Bak kapıyı açıp sıkıyor bir de ya. Vay anasını abi, bu kadın harbiden cahil cesareti denilir ya ondan. Evet. Sprey nereden gideceğiz abi?
I killed hundreds of pigs like you!
Tamam, şuradan döneceğiz. Arabası da iyiymiş ha. Tabi böyle soygunlar yaparsa böyle arabalara biner. Orası da ayrı konu. Bizim hiç arabamız olmuyor galiba bu seride.
Eat it, you fucking perro!
Hikayede olmuyor yani. Neyse geldik abi. Nereden ge- Nereden gireceğiz buraya?
Fucking with a psycho, bitch.
I hope it hurts!
Tamam.
I hope it takes you long to die!
Dur lan, dur dur. Polis dur. Tamam. Tamam.
Get us back to the hideout!
Tamam, yerine götüreceğim seni.
You trying to kill me, boy?
İnşallah polise falan çarpmayız. Bak polis de üzerine geliyor abi.
Let me go, Carl!
Arabanın üzerine geliyor.
Okay, look, but we gotta talk about something.
I've seen some idiots in my time, but you
Ne yapıyorsun lan geri zekalı motorcu?
What do I have to say to you?
You're a great girl and all, but you gotta calm down.
Az kalsın gidiyordu abi. Araba gidiyordu yani.
I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
Oh, you get given a lioness and you want a pussycat? Whip.
No, I just want...
Do you know why I act like this?
No.
I'm in love, Carl. A woman's heart is a tempestuous place, and you will break my heart.
Anlıyorum ama yani böyle de davranılmaz yani.
Sometimes I want to kill us both.
Please, don't do that. Just relax a little.
Tamam, <laughs> yenisi de eklenmiş oraya.
Impress me, Carl Johnson. Here's your cut, big man.
Eyvallah. Eyvallah. Tamam. Son görev. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Mükemmel çift. Evet. Hadi bakalım.
Asshole!
Damn, what I do now?
Yine nasıl bir muhabbet dönecek çok merak ediyorum.
You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music.
Ya yine ne oldu ya?
You all the same.
Abi bu kadın kendi kendine kuruluyor ya.
Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
Nasıl bir...
Baby, I'm sorry.
Bak ya.
I gave to you as a woman. No! No more!
Çok da umurumdaydı.
From now on, we just business partners, okay?
Allah Allah.
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
Yani.
I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me. Especially you. Move!
Ben seni öldürürüm de neyse.
I feel good today, like a woman reborn.
Cool. Maybe you won't go berserk, huh?
Lan hani modun düşüktü? Bugün iyi hissediyorum diyor.
Oh, I go berserk, but not until I really
Ne dediği de belli değil abi.
Oh, well, that's a relief to hear.
Evet gidelim.
Perhaps this time no coward motherfuckers will get in our way.
Soyguna gidelim abi.
Amen to that.
Come on, drive.
Tamam lan sürüyoruz işte, görmüyor musun?
What's wrong?
Nothing, I just get mad.
Geri zekalı.
Well, give me a break.
Kim sürüyor?
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Well, that's one way of looking at
Allah Allah. Lan lan lan. Biraz dikkat etmek lazım. Her an suya gidebiliriz. Görev iptali olabilir. Bu kadın kurtulamaz bu sudan.
Carl, you have to be fast and totally ruthless. Not fucking about like in the betting shop.
What? If you hadn't started busting things, would have been sweet.
They had to die because you were slow and stupid. Like a big fat brat like me chucking the truck.
Abi yine bizi suçladı ya.
His father gives nothing to his stepdaughter, but still bread.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Her şeyden bizi suç tutuyor ya.
What? Where'd that come from?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Enough! I'm not speaking to you anymore.
Yine nereyi soyuyoruz? Bankayı soyuyoruz bu sefer de.
You're on crowd control, so don't take any shit.
Küçük kasaba bankası.
Yes'm, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker.
Hand over every last dollar! Now, bitch! I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered.
All right, you heard the lady. No heroic shit.
Tamam, ben o iş.
Yeah, it's all good, huh? Oh, shit!
Ananı...
I give you one simple job!
Lan ulan.
Idiota!
Sus lan.
Attention all units. Some psychos are robbing the bank in Palomino Creek.
Shit! I just bought another donut. Don't criminals have any consideration? We can collect that bribe later. Might as well go and take a look.
Bak bir de bunlar rüşvet topluyor abi. G T A beşte de böyle bir görev var abi. Banka soygunu yapıyoruz böyle kasabada, küçük bir kasabada. Onda da böyle rüşvet olayları dönüyordu.
We know you're in there. The game's up. Come on out.
Kapının önüne çık.
Come out.
Abi kapının önüne geldiler.
Real peaceable like.
Böyle bir şey olabilir mi ya? E nasıl çıkacağız abi?
Smash the A T Ms and get as much cash as possible.
Give up.
Give up, motherfucker!
You're surrounded.
Tamam.
Quick! We haven't much time!
Nasıl topluyoruz lan?
Ain't nowhere you can go I can't find you. Move on in.
Ee, nasıl toplayacağım lan ben bunu? He.
Life a bitch, huh?
I've got you now.
üç mermi kaldı. Ağzını burnunu kırayım.
Show's over, tough guy.
Oha bak bunda tekte atıyor.
G S F cat, fool.
Tamam. Tamam al abi.
I'll take the back door. Follow me! Fuck off!
Tamam seni takip ediyorum. Hadi git. Hadi yürü.
I see you, boy.
O.
Take cover!
Nereden sıktı lan? Lan lan lan.
Thought you might try the back way. We were waiting.
Lan öleceğim öleceğim. Sık birini artık be.
Cover me!
Ain't nowhere you can go. Give up!
Ya follow me diyeceğine
You're surrounded.
adamları öldür. Tabancayla daha rahat olacak. Bir de yeni mouse'a alışamadım.
Pick it up a little, you retarded asshole!
Çok kayıyor. Nereden sıkıyor lan? Hepsi de aynı tip. Bunlar nasıl bir polis ya? Tamam.
Evet, son görevimiz bayağı aksiyonluymuş.
Keep going!
Aşkımızla aksiyona daldık. Ha, bir de motorlular geldi. Çok güzel oldu, mükemmel oldu.
You two, freeze!
Topuna sıkarım, topuna sıkarım. Aa, lan lan lan. Ölecek.
Grab a bike and follow me! You think you can keep up with a real woman?
Ölecektik. Aa, görev gidiyordu ya. Tamam bas.
What's keeping you?
Abo, nasıl yapacağız abi biz bunu ya? Lan lan. Ulan ulan ağzına tükürdüm polisi ya.
Ah.
Abi görev gitti. Görev gitti şu an. Görev gitti şu an. Görev gitti şu an. Dur.
Think you hard now, huh?
Dur, bunu alırsak. Yapma. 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 Tamam. Bin abi şuna. Buradan yetişiriz. Buradan yetişiriz. İptal olma. Görev iptal olma. Buradan yetişiriz. Buradan yetişiriz abi. O benden daha hızlı değil. Çevrelendi, kurtar onu, gizlenme yerine götürme. Lan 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 dur dur. Yanlış yola girdik bir de. Abi nasıl yetişeceğim ben ona ya? Yetişiriz dedik ama. Lan sıkma sıkma. Sıkma, canım yok. Dur geldim Catalina.
Come on, Carl, move it!
Atla atla atla, canım yok, atla.
Take the car now, big man.
Atla.
How we do?
Oh.
Is that all you care about? Money?
No, but I really need to pay.
Oh.
You revolt me. You make my skin.
Bu görevi geçersek
Well, I ain't crazy about you either.
That's just it.
mükemmel olacak abi.
How little you know.
Mükemmel olacak.
Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet.
Hiç canımız yok lan. Lan lan buradan bile dikkatli inmem lazım. Ananı çok dikmiş. Tamam abi, bir şey olmadı. Geçtik, bitirdik. Oh. Oh, rahatladım lan.
There you go.
Thanks.
One day, Carl Johnson, you will realize she, she truly loved me, and your heart will break in two.
Oh, hadi görüşürüz.
You are more like the spiny lizard than a man.
He he hadi hadi. Hadi in. Hadi defol git evine hadi.
Goodbye.
İnmişsin zaten, in diyorum bir de. <laughs> Defol git evine hadi. Oh be. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın.